Bu soru, evet, dananın kuyruğunun kopacağı bir soru.
Eyvah.
Makinenin yanma ihtimali var mı?
Hocam.
Bakıyoruz.
Hi guys bro, arkadaşlar bugün yine biz ve kızlar. Ne çekiyoruz?
Öyle bir giriş yaptı ki.
Böyle bir giriş yok. Ee, bunu kabul etmiyorum.
Hi guys bro, arkadaşlar merhaba. Bugün yine biz ve kızlar var. Ama ne çekiyoruz?
Bir şey diyeceğim.
Ne çekiyoruz?
Bir, yani bu, böyle bir şey olabilir mi?
Ya güzel bir açılış yaptı ya.
Ha öyle mi? Tamam. Manyak bir video arkadaşlar bugün.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Olmuyor işte, anladın mı?
Bir daha tamam.
O öyle yani.
Tak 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 yapalım sonra sen.
Hi guys bro.
Manyak bir video.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün yine kızlar ve biz.
Bugün çok inanılmaz bir video var.
Bugün gerçekten benim için çok keyifli bir video var.
Dananın kuyruğu kopacak.
Ee, birbirimizi yalan makinesine bağlıyoruz.
Ben cevabını veremeyeceğim hiçbir soru yok. O kadar da pürü per parkım, pakım.
Ben dürüstlüğümle bilinen biriyim.
Hiçbir sıkıntım yok yani.
Ee, Fatih Yasin, hiçbir şekilde yalan söylemem. O yüzden burada çok şanslıyım.
Ben de aynı şekilde Bilal Hancı gibi düşünüyorum. Hiçbir e, şekilde hiçbir soruda tıkanmayacağımı <laughs> düşünüyorum. Aşkım bir şey söyleyeceğim mi?
E, makine zaten her şeyi söyleyecek.
İzleyelim ve görelim.
Evet İbrahim Bey, yıllardır YouTube'da yalanları ortaya çıkarttınız, kirli çamaşırları ortaya döktünüz. Bugün de eşlerimizi yalan makinesine bağlıyoruz. Ne düşünüyorsunuz?
Beni çağırdığınız için önce bir mutlu oldum ama şimdi bir tedirginim. İlk defa bir videoda ben geriliyorum. Çünkü çiftleri bağlamak çok kolay değil. Sorulan sorular
Abi sen tüm şeffaflığınla burada olacaksın.
işte o yüzden tedirginim.
Evet.
Arkama yaslanabilir miyim abi?
Yaslan yaslan.
Ben bir soru sorabilir miyim?
Tabii.
Makinenin yanma ihtimali var mı? Fatih makineyi yakabilir çünkü o yüzden.
Zaten
Yakma değil de mesela hiç görmediğin değerleri görebilirsin mesela. Onu söylüyorum.
mesela test, test başlamadan Yusuf Yusuf sensörlerinde bir
Abi hiç alakası yok. Hayır, hayır. Bakın oradan manipülasyon sakın. Ee, eşim soruyor, ben yanıtlıyorum.
Evet.
Doğru mu abi?
evet, sorulara evet veya hayır diye cevap veriyoruz.
Sana göre dünyanın en güzel kadını ben miyim?
Evet.
Hocam.
Evet dedim abi.
Bakıyoruz bir saniye.
Hemen şey olmuyor yani.
Ya, sesin
Sesi niye titriyor?
Abi e, şimdi şöyle bir şey var.
titriyor. Senin sesin titriyor.
Eşim beni sorguluyormuş gibi bir ortamdayım şu anda.
Sorguluyor şu an zaten.
Ee, normalde heyecanlanmam, biraz heyecanlandım. Soruyu tekrar alabilir miyim?
Bir daha soralım.
<laughs>
Sana göre dünyanın en güzel kadını ben miyim?
Evet. <laughs>
Otomatik cevap güzel.
A, ben, <laughs> B.
Evet.
Ama burada cevap e, bir önceki soruda önüme geldiği için e, maalesef
Değerler aynı mı? Değerler aynı mı?
Bir dakika, bir şey söyleyebilir miyim? Bir dakika.
Oha, boşanma sebebi niye olsun?
Ee, hocam öncelikle bir şey söylemek istiyorum.
Evet.
Buradan tüm seyircilere.
Kandırıldım.
Birinci...
Tükür oğlum babanın suratına.
Bir saniye hocam. Bir saniye.
Allah seni kahretsin be.
Ee, buyurun.
Ben burada hemen bir hatırlatma. Birazdan siz de bağlanacaksınız.
Dünyanın en güzel kadını birincisi annem, ikincisi eşim belki olabilir diye öyle bir şey Belki öyle bir şey çıkmıştır.
Ha, bu, bu kabul edilebilir. Hadi bu kabul edilebilir.
Bilmiyorum ama ben e, elimi oynatamıyorum değil mi ben bu arada?
Ya oynatabilirsin ama oynatmasan daha iyi.
Senin kaşın gözün oynamış, elini oynasana. <laughs>
Sen yalanın mucidesin, mucide aslanım benim be.
Bıyıklarım çıktığı zaman benden iğreniyor musun?
Bıyıkların mı çıkıyor senin?
Aa, çıkıyor evet.
Yani fark etmedim hiç, o yüzden hayır diyorum.
Makine söyleyecek zaten.
Hayır diyorum.
Şimdi bak, izleyiciler de ben sonucu söylemeden ilk soruda verdiği cevaptaki hal ve hareketlerine bakın. <laughs> Şimdiki cevaptaki hal ve hareketlerine bakın.
Teşekkürler.
Adam adam!
Sağ olun abi, eksik olmayın.
Ama ama buradan da şunu anlıyoruz. Sena düzenli bir şekilde bıyıkları alıyorsun kardeşim.
Bıyık alıyorum.
Alıyor, hiç görmedim.
Bu soru hiç geçerli bir soru değil.
Daha dün aldım, vallahi dün aldım.
Hiç görmedim. Ee, gerçekten görmedim. Görsem bir şeyler yapardım ama hayır dedim.
Tuzak soruymuş.
Bir müdahale.
Evet, kesinlikle.
Son soru ve kaderimizi belirleyecek soru geliyor.
Kaderimizi mi belirleyecek? Ho- ama hocam beni önden heyecanlandırıyor.
Bilemezsin.
Ben şu anda yanlış cevap vereceğim zaten.
Biz buraya eğlenmeye mi geldik, kader belirlemeye mi geldik?
Böyle bir şey var mı ya?
Aa.
Allah Allah.
Benimle evlendiğine pişman mısın?
Hayır.
Hemen cevap verdim.
Abi evet. Hocam yapmayın öyle bir şey. Ben hayır.
Tekrar sorsun mu?
Ha. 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 Tabii ki değilim hocam. Tabii ki değilim.
Hangi dalgadan dolayı anladınız hocam onu?
Fena inanmadı yalan makinesine.
Evet.
Şimdi
Hocam bunu da göstermeyin isterseniz bir zahmet.
yok. E,
Yavaş ne yapıyor?
Sen yoksun ya. Yürü de.
Allah'ıma bak, Allah'ıma binlerce kez şükür Bilal'le yapışık doğmamış. Vallahi billahi ya. İyi ki ayrıyız ya.
Ya işte Bilal oturmadan önce biz otursaydık keşke. Makineyi bozar şimdi bu da o yüzden de var. Biz yapamayız o yüzden biraz tedirginim.
Baksana yalan ağzı nasıl var? Yalan ağzı.
Ben sana bir şey diyeyim mi?
Yalan buraya yuvalanmış.
Bak bak bak.
Yuva kurmuş. Burada yuva.
Hadi.
Yalanı okuyorsun ya, okuyorsun.
Hadi oğlum. Hadi.
Trabzonspor'la benim aramda bir tercih yapman gerekseydi bu ben olur muyum?
Bunu ben de merak ediyorum.
Trabzonspor'la senin aranda seçim yapmak zorunda kalsaydım sen olurdun.
Evet. Şu an kalbim patlıyor.
Yani evet dersem seni seçiyorum.
Evet. Evet demelisin.
Bir şey diyeceğim.
Bu kadar düşünemedim.
Bir şey diyeceğim. Tabii ki de evet sen ama Trabzonspor'la da seni karşılaştırma, o çok farklı yani metafor ama.
Net cevap, net cevap.
Net cevap lütfen.
Evet tabii ki de sen. Tabii ki de sen.
Tamam. Ben de bunu biliyordum zaten.
Ben daha bir şey söylemedim.
Dur dur.
Ama ben kocama güveniyorum. Kesinlikle beni tercih eder. Her zaman beni seçmiştir.
Evet.
Ne?
Ne oldu abi? Abi ne oldu?
Bunu gerçekten beklemiyordum.
Ya, yalan çıkacak diye korktum. Yalan değil. Ama içimde şey yani şimdi düşünüyorum. Bir maç izlerkenki heyecanımı düşünüyorum. Bir de gece eşimle yatarken uyurkenki huzurumu, ona baktığım anı düşünüyorum.
Huzur, evet aşkım. Doğru tercih yapıyorum.
Tartıya koyuyorum abi. Ee, şey e, gece eşimle uyurken ona baktığım şey şey çıkıyor, ağır çıkıyor.
Tamam, inandım inandım. İnandım aşkım. Yaptığım yemekleri beğeniyor musun?
Ama.
Genel bir soru. Çok iyi yaptığı soru, yemekler.
Genel bir soru.
Şu yemeğimi beğeniyor musun dese okey diyeceğim de yani. Ama genel olaraksa genel olarak evet beğeniyorum.
Genel olarak.
Evet.
Bazen beğenmiyorsun da yani.
Beğenmese ne olur?
Beğenmediğin de oluyor.
Şimdi yani burada şey görüyorum. Doğru aslında. Ama soru çok yine doğru, biraz karışık bir soru.
Evet mesela lazanya yaptın.
Hani atıyorum on tane yemek yapmışsındır, güzeldir.
Olmadı. Olmadı yani, olmadı.
Bir tanesi olmamıştır.
Aa, okey.
Doğru. Cevap doğru ama
Doğru dedi.
Bravo.
dediğim gibi yani bu çok dedektörlük bir soru değil.
Ama Esin güzel yemek yapıyor bu arada.
Evet, güzel.
Yapıyor, vallahi yapıyor. Mesela Kayseri yağlama yaptı.
Evet, güzel yemek yapıyor yani.
Kayserileri gücenmesin ama çok güzeldi yani.
Güzel. Instagram'da Reels'larımı izleyip bana mesaj atan insanlar var. Diyorlar ki biz zaten senin yemek yapamadığını biliyoruz. Buradan lütfen
Hayır.
Wow.
arkadaşlar <laughs> sırlarıma üşen.
Instagram'ın ne?
Instagram'ım Esin Çepnihancı. <laughs> Terapilerden sonra annemin bizde kaldığı süre boyunca onu evde istemediğin oldu mu?
Oy! Ocak yıkar, ocak.
Hadi bakalım.
Yuva yakan bir soru, evet.
Annenin bizim evde kalmasından hiç rahatsız olmuyorum.
Yani hayır.
Evet, hayır.
Evet, hayır derken.
Hayır.
Makine patladı. Yaşlandı, yaşlandı abi.
Hayır.
Çocuğun botoksu geldi ya.
Rahatsız olmuyorum. Hiç rahatsız olmadım. O rahatsız oluyor bizden. Benden o bazen oluyor. O zaman o rahatsız olunca ben de kadın benden rahatsız oluyor. Rahat edemiyor diye.
<laughs> Ay ne kadar nazik.
Bazen <laughs> bazen şey yapıyorum ama genel olarak ki
Verdiği cevap hayırdı.
İnanmıyorum sana.
Allah senin cezanı vermesin.
Annem ne yaptı sana?
Allah senin cezanı vermesin.
Yazıklar olsun.
Ne istedin lan kadından?
<laughs> hayır ya.
Ne zararı var annemin sana?
Vallahi hiç olmuyorum ya. Hiç olmuyorum.
Açıklamasını da yaptı adam, ne istiyorsun?
Ama ama şöyle.
Ya dünya tatlısı kadın bile
Şöyle.
Menşure teyze gel bizde kal
Evet ya.
Şöyle.
ya.
Vallahi dünya tatlısı kadın, tanıyoruz biliyoruz.
Şöyle söyleyeyim. Kesinlikle şöyle söyleyeyim.
Ne yaptı bu kadın?
Şöyle söyleyeyim. Bak gerçekten.
Esin, Esin. Bak sana bütün samimiyetimle söylüyorum. İstediği zaman gelsin bende kalsın.
Bende de kalabilir. Menşure teyze.
İstediği zaman gelsin bende kalsın Esin.
Ben daha bugün konuştum. Bir sonraki terapide bizde zaten.
Çok samimi.
Kesinlikle.
Yazıklar olsun.
Bizde kalabilir. Menşure teyzeciğim bizde istediğin kadar kalabilirsin.
Şöyle söyleyeyim. Bu soru da spesifik, spesifik, spesifik bir soru değil.
Gayet spesifik sordu.
Tamam söylüyorum. Bir dakika söylüyorum.
Ben sana ne dedim? Ben dedim evimde misafir seven bir insan hiç değildim.
Evet. Annem misafir mi?
Evlenmeden önce. Bunlar da, bunlar da bilir. Kimseyi evime davet etmem. Kimseye yani şey yapmam. Gelip kalmasın. Rahatsız olurum yani, anladın mı? Çünkü yani rahat edemem ben. Adam rahat ediyor mu evde şu an rahat mı değil mi diye ben rahatsız olurum. Kendim rahatsız olurum. Kimseye şey yapmam. Ama gerçekten o yüzden de evlenmekteki hani e, düşüncelerim, hani ben evlenemem kafası buydu. Biriyle aynı ev içinde hani sonsuza kadar yaşayamayacağımı düşünürdüm. Ama gerçekten seninle evlendik, hatta şu an bağlıysa sorsun bunu, cevap vereyim buna.
Neye?
Seninle evlendikten sonra bu bendeki bu algı tamamen yıkıldı. Hiç rahatsız olmadım. Hatta hani bazen sen evde yokken canım sıkıldı dedim ki gelse de hani iki muhabbet etsem, iki konuşsam.
Ya makine mi yalan söylüyor kardeşim?
Evet.
Bir dakika anlatıyorum, anlatıyorum.
Sen ne ne diyorsun?
Buna bağlı olarak annen de bizim evdeyken hiç rahatsız olmadım. Hiç rahatsız. Sadece o bazı anlarda ben evde olduğum için böyle kendini biraz rahatsız etti. O anlarda rahatsız oldum. O rahatsız olduğu için. Ben de, benim cevabım net olarak bu yani. İstersen de buradan da...
Senin cevabın ışık olarak arkada yansıyor şu anda. Ben onu esas alırım.
Aa.
Hayır.
Aa, çok iyi cevap verdi.
Hayır, hiç olmuyorum bile. Şimdi bunu yaptın, bu kadın bunu görüp benim evime bir daha nasıl gelecek?
Hemen.
Neyse bunu eve gidince tartışacağız.
Neyi tartışacağım?
Burada yani.
Bu kadın şu rengi görüp daha benim evime nasıl gelecek? Nasıl gelmeyecek?
Gelmeyecek zaten. Ben de çağıramam ki yani rahatsız oluyor. Belki benden bile rahatsız oluyorsun bazen. Bilemiyorum şu an.
Aa.
Eşler, yani bu genel herkes için, herkes birbirinden rahatsızlık da duyabilir bazı anlarda. Eve gelen kim olursa olsun insan kendi öz anne baba, kardeş, çocuklarından da bazen rahatsız olabilir.
Bu arada
Evet, bence de taraf.
İbrahim abi linç yiyecek.
bu arada İbrahim abi de içini dökmüş oldu.
Bunlar ya...
<laughs>
Orta Doğu ve Balkanların en iyi yalan söyleyen adamı oturdu şu anda, Atakan Özyurt.
Selamlar.
<laughs> Yalan gerçekten bununla beraber doğdu.
Arkadaşlar merhaba.
İlk yalanın mucidi. Bakalım ne cevaplar verecek.
En yakın arkadaşların evlendi. Biz de evlilik arifesindeyiz.
Evet.
Evlenmekten korkuyor musun?
Atakan niye duraksadın?
Cevap vereceğim çünkü bekliyorum. <laughs>
Dur, kılcal damarlar biraz dursun. <laughs> Dursun.
Evlenmekten korkuyor muyum? Hayır.
Net yalan ya.
Duman çıkıyor buradan ya.
Belliydi bu. Bu belliydi. At! At yüzüğü.
Rezalet!
Yanlış yüzüğü attın Ali Ertaç'tan. O pahalı olur, otursun.
Neler yaşanıyor?
Bu pahalı, bunu vermem.
Neler yaşanıyor şu an?
<laughs> Bari.
Dur ya. Bir şey diyeceğim. Aşamaları falan oralardan korkuyorum.
<laughs> Geç geç.
Korkuyor musun?
Yazıklar olsun. Yazıklar olsun sana.
Sen ne diyeyim ben sana lan?
Sana yazıklar olsun.
İnanmıyorum sana.
Gül Gibi kızlar.
Gerçekten korkuyor musun?
Ya Selen'in annesi. İstediğin zaman gelip bizim evde kalabilirsin. Selen'in annesi. Gel Mehmet abi. Gel, başımızın üstünde yerim var.
Böyle bir şey var mı ya?
Evlenmekten korkmuyorum ya.
Neyden korkuyorsun?
Korkuyor musun?
Selen'den mi korkuyorsun?
Sana mı inanayım, buna mı inanayım?
Düğün salonu falan filan masraf falan. <laughs> Oralar belki korkutuyordur.
Ben hiç karışmadım farkındaysan. Ee, ama sana sadece tek bir kelime söylemek istiyorum. Tüh sana yazıklar olsun.
Ee, daha önceki videolarda da e, şu tarz söylemlerin olmuştu. Benim önüme geçme, geçmeyin vesaire. Eğer sosyal medyada senin önüne geçsem buna gıcık olur musun?
Güzel soru. Allah var güzel soru.
Çok iyi soru sordu. Seni tebrik etmek istiyorum gel. Yıllardır.
Evet.
Ben hayır diyeceğini bekliyordum yani.
Benim önüme kimse geçemez.
Bravo.
Bunun cevabını ben zaten biliyordum.
Rahatsız olurum abi.
Üçüncü ve son sorum.
Benim işim bu çünkü. Benim hayalim bu. Çocukluğumdan beri şeyim bu çünkü.
İş için gittiğiniz yurt dışı seyahatlerinizde şuradayım buradayım deyip başka bir yerde olduğun, bana yalan söylediğin oldu mu?
Yo aşkım yo, hiç alakası yok.
Evet veya hayır.
Hayır. Şuradayım buradayım deyip başka bir yerde oldum oldum. Yurt dışında. Hayır.
Göreceğiz, göreceğiz.
Atakan.
Hayır.
Buraya şöyle bir cevap verip çekileyim.
Aa.
Yani sen <laughs> sen e, cevabını biliyorsun ama söylemek mi istemiyorsun abi?
Ya şimdi bu çok dedektörde sorulacak bir soru değil.
Evet e, aşkım hayır ama makina bir hata verdi herhalde, bir yanlış bir şey oldu.
<laughs> Kafası karıştı onun.
Makinenin şeyi, ben hayır dedim.
Bir şey söylemek istiyorum. Bu kız ya sana artık nasıl güvensin? Nasıl yanar dönerim.
Oğlum üç tane soru soruldu.
Yansın dönsün.
İkisi yanlış lan.
Duysam beni çok şaşırtacak veya üzecek bir şey yaptın mı?
Evet. Ne ama değişebilir. Duysan hayır şey anlamında. Evet şey anlamında.
Ne yapmış olabilir?
Aşkım bu ama şey sen...
Ha, ne yapmış olabilirsin mesela?
Ne yaptın?
Konuş. Dinliyorum.
Ya şimdi sorduğun şey hani seni böyle üzecek bir şey mi yani?
Hı.
Seni üzecek herhangi bir şey duydu, duysan yapmadım yani. Ama duysan şaşırabileceğin bin tane şeyim vardır yani.
Anladım. Tamam.
Az bir saniye ya, konuşamıyoruz.
Ben anladım onu. Tamam, galyana. Tamam, ben anladım.
He.
<laughs> Ben anladım.
Evet dedi.
Ya şöyle ama evet. Ben çünkü ilginç bir insanım. Ben efsane bir insanım. Ben e, sürprizlerle dolu bir insanım. Anlatabiliyor muyum? Bu değişken üzecek bir şey asla şey yapmaz, e, olmaz.
Şaşırtabilir.
Ama şaşırabilir mi? Evet tabii ki de şaşırabilir.
Tamam.
Bravo.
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 Ben
Helal.
Avukat hanım, sorguya hazır mısınız?
Hazırım efendim, başlayabiliriz.
Şimdi sıra bende. Şimdi soracağım sorulara hazırlıklı mısın?
<laughs> Yüz ifadesine baksana, çok iyi ya.
Hazırlıklıyım.
<laughs> Sen göreceksin şimdi.
Evet, sor bakalım.
Evet, tüm samimiyetimle soruyorum bunu.
Evet.
<laughs> Hiç yaptığın bir hareketten çok utandığın ama söylemediğin oldu mu?
Hayır.
Ama öyle bilerek öyle bir makineyi kandırma ihtimali var hocam.
Hayır, senin ut- senin yaptığın ve benim utandığım mı?
Hiç bir, benim yaptığım bir hareketten çok utandığın ama bana söylemediğin.
Ay. <laughs> Söylemediğim mi? Söylemişimdir.
Görüyor musun yalanı? Yalanı görüyor musun? Makine gibi. Veriyorsun bir lirayı, basıyor makine.
Grafikleri karıştırıyor.
Bakacağız.
Abi yapar arada öyle utandıracak hareketler.
E, utandırmış ama söylemişler.
Utandırdı ama sen. Vallahi söyledim hocam. Vallahi söyledim ona.
Ee, ben hatırlıyorum şu anda.
Hatır düğününde çılgınca oynamıştı ama zenne gibi oynamıştı yani.
Atakan, Atakan'ın kız kardeşinin düğününde oynadığımı söylüyorsun.
İnanılmaz bir.
Aa, o gün ben de utanmıştım.
Hani ikinin, ikinin gerçekten şey, köçekler var ya böyle döndüre döndüre yapıyorlar etekleri.
O gün ben de utanmıştım.
İkisi köçekti ya.
Utandın mı bundan?
Çok utandım.
O zaman sen benden de utandın.
Evet.
Bu çok önemli bir soru benim için. Kaderimizi belirleyecek bir soru.
Tamam.
Ee, üç dilek hakkın olsa birinde bir dilek hakkında beni sonsuza kadar yanında ister miydin? <laughs> Ama ayıp ediyor hocam ya.
Bence de ayıp ediyor ya.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Ama bunlar ne biçim soru?
Böyle bir şey var mı hocam? So Şunu şey yapsanız.
Evet.
yirmi lira var mı yanında? Ne diyorsunuz hocam? Çok şükür, çok şükür, çok şükür.
Dünyaya bir daha gelsen.
Sonsuza kadar beni, iyi ki bana böyle bir soru sorulmadı. Vallahi ben de dilerdim. Ee, e, kesinlikle sonsuza kadar eşimi.
Ya senin hayatın yalan olmuş
Ya makine
Ne zaman yalan?
ya.
bağlı değilken konuşmak
Hayatın
Ya ne ya
kolay.
yalan olmuş.
ne zaman yalan söyledim ben?
Az önce
<laughs> Soruyorum. Sosyal medyada takip ettiğim kızlara bakıp stokladım mı?
Evet.
Niye baktın ya aşkım, gerek yok ki, ben sana söylerdim hepsini tek tek.
Baktım.
falan deseydin biraz gerilim yaratırdık ya.
Bravo. Ne diyeyim ki aşkım sana? Böyle bir şey yaptığın için gerçekten üzüldüm yani.
Neden?
Ya şaka yapıyorum.
Ya bak.
Sorum geliyor.
Gelsin.
Dünyaya bir daha gelsen benimle yine evlenir miydin?
Evet, evlenirdim.
İbrahim abi?
Sen zaten tek evlendiğim adamsın yani.
Bakıyorum.
Başka kimle evleneceğim?
Ama şimdi...
Bravo.
Kendini güzel buluyor musun?
Gerçekten mi?
<laughs> Değil lan. İkinci sorumuza geçiyoruz.
Esin ne oldu?
Gerildin mi? Parmaklarını oynatma, yanlış çıkıyor makine.
Hiç, vallahi hiç kıpırdatmıyorum bile.
He, makine yanlış çıkıyor.
Biraz daha gerilmen şimdi çok zor bir soru geliyor.
Eyvah.
Diyelim ki bundan on yıl sonra, hadi olmaz da yani inşallah olmaz da. Bundan on yıl sonra her şeyi kaybettim. Bittim, tükendim ya. Benimle Trabzon'da köyde yaptırdığım evde yaşar mıydın?
Yaşarım. Evet.
İnternet var mı evde?
Var var.
Evet hocam. Bravo. Vay.
Gerçek aşk budur. Evet. Zaten köy yaşantısını sevdiğimi aslında biliyorsun.
Vay be.
Sen değil ya, köyü seviyor. Şey yapma. <laughs>
Salak, soruda...
Manipüle! Hep bir manipüle.
Bu soru çok önemli bir soru.
Eyvah.
Bu soru, evet, dananın kuyruğunun kopacağı bir soru.
Eyvah.
Beni yakışıklı buluyor musun?
Aa.
Evet.
Evet mi? Ya Esin.
Yani sen de bir yakışıklı buluyorsun değil mi?
Bir şey söyleyeceğim. Sorusu, sorusu ben yakışıklıyım de, yakışıklı mıyım demedi ki, beni yakışıklı buluyor musun dedi.
He yakışıklı değil ama buluyorsun.
Yani ben
Soruya yaklaşma mantığı da çok.
Evet, yani öyle bir soru sormadı. Ben onu yakışıklı buluyorum.
Zaten ben yakışıklı mıyım? Göreceli bir şey.
Evet.
Sana göre ben yakışıklı mıyım?
Evet.
Helal olsun lan.
İzlemiş. Helal olsun.
Vallahi helal olsun. Ne diyeyim ki vallahi.
Bizde yalan olmaz.
Yes.
Helal olsun.
Doğru kadınla evlendiğim için tekrardan kendimle gurur duyuyorum.
Bravo.
Doğru seçim.
Tebrikler.
Vallahi.
İşte great choose. Başkaları gibi eşimin yaptıklarından utanmıyorum. Eşim beni bütünümle kabul ediyor.
Ama Menşure teyzeciğim ne zaman istersen evimizde her zaman.
Yaptıklarından utanmıyor. Hiç utanmıyor.
Bakın biz çıkarız, sen istediğin kadar bizim evimize.
Ulan sen kendi anneni evinde üç gün kaldıktan sonra hadi be oradan.
Lan yürü git. Lan yürü git. Menşure teyze istediğin zaman biz de...
Hadi be oradan. Çıkar göster.
Çok özür dilerim. Ben bir soru sormak istiyorum hocam. E, kameralarda kayıttayken. Az önce hani eşime siz şeyi, sor, şeyi sormuştum ya ben soru. Utandığın bir anım oldu mu ve bana söylemediğin. Sonra kendisi bana söyledi. Ona rağmen hayır çıktı. O zaman bir tane daha utandığın bir anı var değil mi?
Ya öyle bir şey var ya da e, onu geç söylemiştir sana.
<laughs> Ben bundan sonra hep böyle dümdüz oturacağım.
Beni utandırıyorsun.
Ben Selen başlamadan ufak bir şey söyleyeyim.
Menşure Hanım'dan özür mü dileyecek?
Selen başlamadan şunu söylemek istiyorum. Şu anda Atakan'ın soracağı sorular benim için çok önemli değil. Çünkü kendisi ofli dedi şeytana kirpi oyun oy. <laughs> Oğlum bu oflar şeytanı bile kandırmış, seni mi kandıramayacak, makineyi mi kandıramayacak?
Aa, büyük manipülasyon.
O yüzden benim için hiçbir önemi yok.
Sorularımı soruyorum.
Sor.
İbrahim Bey, siz hazır mısınız?
Hazırım her zaman.
Ben kağıda yazdım çünkü.
Yanlı ve taraflı bir şekilde bekliyorum.
Alakası yok.
Kafaların yakın zamanda çektiği Kendinden Kaçak filminde usta oyuncu Atakan Özyurt'un
Şimdi sor.
Soru yalan, cevap
soruyu bir sorayım.
Tamam özür dilerim.
nasıl doğru?
Tamam tamam. Bir an tutamadım. Ben de Haluk Bilginer falan gibi.
Soru yalan diyor, cevap ne olsun diyor. <laughs>
Tekrardan soruyorum. Kafaların yakın zamanda çektiği Kendinden Kaçak filmindeki usta oyuncu Atakan Özyurt'un sevgilisi rolünü oynayan part partnerini kıskandın mı?
Hmm. Cümlesindeki zincirleme isim tamlamasını bulunuz hmm. gibi bir soru oldu. Evet.
Evet.
Aa, çok amatörce bir hareket.
Hangi yüzyılda yaşıyoruz?
Bir dakika.
Ama Fahriye Evcen gibi sette beklemedi kız.
Bir dakika. Evet, doğru.
Ben ona...
Bir dakika değil. Orada yalan çıkacak bak hayır'a getirecek.
Buyurun.
Buradan e, Eslem'e sevgilerimi gönder.
Bırak o iş geçti, yeşil geldi yeşil.
Ben zaten evet dedim.
Evet.
Bir dakika.
Kız konusu.
E, ben kişi olarak veya şahıs olarak biçimlendirmiyorum. Atakan'ın e, herhangi bir ortamda herhangi bir e, karşı cinste olmasını kıskanıyorum ama e, profesyonel bakıyorum ve bunu e, içerleyerek, sorun yaparak değil ama tabii ki benliğim hani bunu nazlı bir şekilde naz olarak söylüyorum. Kıskanıyorum, evet.
Üçüncü filmde benim sevgilim olmayacak bak.
Öyle bir senaryoda bir değişiklik. <laughs> Yine usta oyuncu. Pek önemli değil ama altın kelebek sahibi. Ünlü YouTuber. Hayırsever iş adamı Atakan Özyurt'tan daha cool ve çekici bir erkeğin var olduğunu düşünüyor musun?
Hayır.
Selen'in damarları şişti abi.
Sen de inanmıyorsun.
Bu kabul edilemez. Unbelievable. Unbelievable.
Ya sen Tom Hardy mi Atakan?
Aa.
Atakan. Atakan
Yani Brad Pitt Atakan, Atakan ya.
Saçmalama.
Atakan ya.
Aşkım yemin ederim. <laughs>
Yemin, burada yemin yok. Burada makine var.
Kap yok yok.
Bir yuva dağılıyor.
Soruyu anlamadı herhalde. Bir daha sorayım. <laughs> Soruyu anlamadı herhalde. Ben bir daha sorayım.
Çok uzun soru, çok uzun.
Ben bir daha sorayım.
Bir daha sorsana. Bir daha sor.
Bir daha sor. Soru çok uzun soru.
Daha cool ve çekici bir erkeğin var olduğuna inanıyor musun? Cevabını alabildik. Neyse, üçüncü soruya geçiyorum ben.
Hayır.
<laughs> Vefalı, karizmatik Atakan Özyurt'un annesi ile bir ömür boyu aynı evde yaşar mısın?
Güzel bir soru.
Hayır.
Sizin sorun...
Biz, biz, biz yanıtlayalım.
Atakan şov yaparken.
Bilmiyorum.
Annenle e, yaşamak isteseydim annenle evlenirdim mesela. <laughs> Senle yaşamak.
Bir dakika, bakalım ne çıkacak?
Lil Selen.
Yok yok.
Teyze gelip bizimle yaşayabilir.
Bizde istediğin kadar kalabilirsin.
Bir ömür boyu diye ama arkadaş.
Bir ömür boyu da kalabilirsin.
Sen sor bakayım benim annemle üç gün yaşar mıymış? <laughs>
Onu soramayız artık, geçti o.
Yazma olmadı.
Onu soracaktın, onu sen soracaktın.
Evet. Evet.
Evet. Makinenin cevabına göre
Doğru diyor, evet. Bir ömrü boyu yaşamak istemez.
Beyhan teyze, Beyhan teyze,
Hayvan onun ayaklarının altında cennet var. Cennet!
canını hiç sıkma, canını hiç sıkma.
Size bağlı değil tabii, oradan.
Beğen annem. Seni seviyorum.
Beyhan teyze.
Aa ulan annem tam üstüne annem yazdı, görüyor musun?
İyi.
Sana yazıklar olsun ya. Sana yazıklar olsun ya aşkım ya.
<laughs> Makine patladı.
Ay, makine.
<laughs>
Bak ne yazmış.
Ay.
Makine.
Annem ne yapıyorsun? Ben e, çok keyif aldım. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar videonun <laughs> sonuna geldik.
Sonuna gel.
Başka bir...
Yok.
Çetrefilli. <laughs> Oldukça.
Ee, gerçek gerçekten Türkiye'nin en samimi kanalı, e, bütün her şeyle, şeffaflığıyla sizlerin karşısında oldu yine.
Evet, konuşamadım.
Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, sana bırak. Evet, bir şey mi söylüyorsun?
Bu videoda iki tane mağdur var.
Beyhan ve Meşhure.
Birisi Selen Kaldırım, birisi Bilal Hancı. Burada kardeşimi savunmak istiyorum. Gerçekten şöyle söyleyeyim. Beyhan teyze gelip istediği kadar orada kalabilir. Ama sonsuza kadar aynı evde yaşamayı bilemeyeceğim yani.
Siz yorumlara yazar mısınız? Kaynananızla sonsuza kadar aynı
Ha, evet.
Bir de kaynana mı diyorsun sen Beyhan teyze?
evde kalır mıydınız?
Aa! Fatih, oğlum bir... Bu arada ne işicim? Maksimum on beş gün olmak kaydıyla bizim eve gelip kalabilirsin. on beş gün sonra evine gidiyorsun. Haberin olsun.
Ee, gerçekten çok keyifli ve eğlenceli bir videoydu. İbrahim abi de çok teşekkür ederiz.
Evet.
Evet.
Eşlerimize de çok teşekkür ederiz.
Kendinize görüşmek üzere.
Hoşçakalın.